Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Erzin ilçesi Yoncadüzü Mahallesi Muhtarı Yaşar Açıkgöz ile mahalleye dönüşen köyün sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Çok memnun oldum.
Teşekkür ederiz efendim. Kaç dönemdir muhtarsınız?
İlk dönemim.
Bir 30 Mart 2014 günü yapılan mahalli idare ve seçimlerinde muhtar seçildiniz.
Evet. Doğrudur.
Emekli miyiz efendim?
Evet, emekliyiz.
Emeklisiniz. Nereden emekli olduk?
Tapu kadastro.
Tapu kadastro.
Evet.
Evet sayın izleyiciler, işte muhtarımız emekli olmuş, gelmiş memleketine, köyüne yerleşmiş. Köylerde tüm şehir yasasıyla mahalleye dönüştüğünde işte büyük şehirde görmüş olduğu hizmetleri burada da halkına hizmet yapmak için aday olmuş. Halk da kendisini tercih etmiş. Doğru mu efendim?
İnşallah.
Kaç aday çıktı efendim karşınıza?
Karşımda 3 aday vardı.
Kaç oy farkla seçildiniz?
En yakını 200 oy farkla seçildim. En yakınından.
İki. Evet, çok güzel büyük fark atmış. Neden sayın izleyiciler fark atmış size söyleyeyim. Çünkü muhtarımız köyde sulama birliğini kurmuş. Doğru mu efendim?
Doğrudur. Doğrudur.
Seçimlerden önce.
Evet. Evet.
Evet, kuruluş amacını açıklar mısınız efendim? Az önce izah ettiğiniz çok güzel, hoşumuza gitti.
Sulama Birliği'nin kuruluş amacı kar amaçlı değil.
Evet.
Sadece çiftçilerimize maliyetine bahçelerini sulatmak için kurduk Sulama Birliği'ni.
Evet. Evet.
Fazla personel de çalıştırmıyoruz. Bir, ben muhasebeyle de ilgileniyorum. Başkanlığıyla ilgileniyorum. Sulama sezonunda bir tane de sucumuz var. Onu çalıştırıyoruz.
Evet. Sigortasını yatırıyor musunuz?
Onun sigortasını 12 ay yatırıyoruz.
Çok güzel.
Ben yarım yıl maaş alıyorum. Yani sulama yaptırdığımız sürece maaş alıyorum.
Evet.
Kış döneminde maaş almıyoruz zaten.
Evet. Çok güzel. Evet.
Yani her şey halkımız için, köylümüz için.
Amacımız halk. Evet. Köylümüze hizmet amacımız.
Evet.
Evet sayın izleyiciler. Bu tüm şehir yasası geçtikten sonra işte halk tanıdılar. Biz birçok arkadaşa söyledik. Yani bir mutlaka birlikleri kurun yoksa bu elinizden gidecek dedik. Çünkü devlet su işleri ne kadar yaptırıyor? 35 lira değil mi?
35 liraya sulanıyor kuyudan çıkan sular.
Değil mi efendim? Siz kaça sulattınız?
Evet. Biz 11 liraya sulattık bu yıl.
11 liraya sayın izleyiciler. 3'te 1 fiyatına. 3'te 1'den daha düşük fiyata.
Evet.
Yani burada ne olmuş? Bu mahalle halkının ekonomik olarak kalkınmasına muhtar arkadaşımız katkı sağlamış. Her 3 liradan 2 lirası vatandaşımızın cebinde kalmış. Anlamalar için söylüyoruz. İşte biz her zaman diyoruz ki birlikler ve kooperatifler bir mahallenin veya köyün vatandaşlarının kalkınması için olmazsa olmaz olan kuruluşlar.
Evet, evet.
İşte bu muhtar arkadaşımız gibi güzel ellerde yönetilirse değil mi efendim? Ne dedi?
Evet, tabii.
Bir personelimiz var sulama zamanında 12 ay SSK'sını yatırıyoruz. Ben de sulama olmadığı zaman orada ücret almıyorum dedi.
Evet.
Yani gönüllü olarak yapıyor arkadaşımız.
Evet, almıyorum.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Ve diğer mahalle muhtarlıklarına, yani diğer yerlere de örnek olmasını istiyoruz. Daha mesela 51 tane ilimizin köy tüzel kişilikleri devam ediyor. Doğru mu efendim? 30 tane ilimiz tüm şehir yasasıyla mahalle oldu.
Evet, tabii tabii Büyükşehir, evet.
Orada da bu hizmetlerin yapılmasını istiyoruz.
Tabii.
Muhtarlardan rica ediyoruz.
Tabii.
Evet. Evet muhtarım. Muhtar olma amacımız neydi?
Her şeyden önce hizmet. Halka hizmet.
Değil mi? Halka hizmet, halka hizmet anlayışıyla yola çıktınız.
Evet. Yani biraz da etraf çok bastırdı. Mutlaka bu işi yap, bu işi yap. Ben aynı zamanda adliyede keşif aracıyım. Yani bir dolmuşum var. Adliyede keşiflere gidiyorum. Hükümet konağındaki tüm vatandaşların, tüm mahallelerimizin işlerini kolaylaştırıyorum orada.
Evet, çok.
Bürokrasiyi bildiğim için.
Evet, halka hizmet yapıyorsunuz.
Evet, halka hizmettir amaç.
Evet, sayın. Evet. Evet muhtarım.
Burada kooperatifte daha ziyade suyumuz kısıtlı. Cazibeli su suyumuz. Dağdan gelen bir su. Bundan önce köy olduğu dönemlerde birçok bahçemiz kurudu susuzluktan. Biz kooperatif kurduktan sonra, sulamayı devraldıktan sonra hiçbir bahçeyi sulatmadık.
Kurutmadı.
Susatmadık.
Evet, kurumadı yani.
Günü gününe, yani 10 gününe bir su verdik bahçelere.
Evet.
Ondan önce 20 gün, 25 günü buluyordu sulama.
Evet.
Yani hakça ve dürüst yapıldığı zaman bir iş, Allah da razı oluyor, Allah da yardım ediyor.
Evet, kul da razı oluyor. Değil mi efendim?
Evet, herkes razı.
İşte her zaman diyoruz ki arkadaşlar, dürüst yönetici istiyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, amenna, doğru.
Doğru. Çünkü bu dünyada adil olan bir tek şey varsa sayın izleyiciler, her insan mutlaka ölümü tadacak. Yani dünya bizim olsa, bırak Erzin veyahut da şu köy bizim olsa, vakti zamanı dolduğunda göçüp gideceğiz.
Amenna, amenna. Amenna. Çok doğru.
Bu dünya burada kalacak. Onun için yaptığımız eserler kalacak. Değil mi efendim? Şimdi sizi halk nasıl anacak? Allah razı olsun diyecek. Sulama Birliği'ni kurdu.
Evet.
Bahçelerimiz kurumaktan kurtuldu diyecek. Çok güzel bir hizmet.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, şimdi sözünüzü kestim. Şimdi seçimimiz var önümüzdeki aylarda.
Buyurun.
Yani 2 ay veya 3 ay sonra. Kesinlikle bırakmamı istemiyorlar.
Evet.
Tüm mahalleli.
Tekrar onu, evet, tekrar yayın yaparız.
Başkanlığa devam et diye.
Size kartımızı veriyoruz.
Evet.
Alo dersiniz.
Evet.
Gelip katılabiliriz seçiminizde de. Onu da duyururuz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
Sulama Birliği'nin şeyine muhtarım. Köy konağı muhtarlık odası var burası. Muhtarlık odası sizin kendi imkanla.
Burası evet özel.
Özel mi?
Kendi imkanlarımla burayı kullanıyorum da. Muhtarlığın binası vardı. Büyükşehir Belediyesi'ne geçti tapusu.
Erzin'e geçti. Büyükşehir'e değil.
Büyükşehir'e geçti. Erzin'e değil.
Büyükşehir'e mi geçmiş?
Büyükşehir aldı.
Evet.
Tüm tapularımızı Büyükşehir aldı. Mezarlık olsun, köy konağı olsun.
Evet. Vermedi mi sen bunları?
Ben istemedim.
İstemediniz mi?
Henüz istemedim, daha isteyeceğim ama. Daha Büyükşehir gelip de kendini şurada hissettirmedi şu anda.
Değil mi? Evet sayın izleyiciler, bak hiç Büyükşehir gelip de şurada bir eksiğiniz var mı demedi değil mi efendim?
Yok, biz talep ediyoruz. Geçenlerde bir suyum patladı.
Evet.
Telefon ettik. 3 gün üst üstüne telefon ettik. Aracımız yok, personelimiz yok. Aracımız yok, personel. 3 gün mahallenin yarısı susuz kaldı.
Kaç hane efendim orası?
600 tane.
Nüfusumuz ne kadar?
1500'ün üzeri, 2000-1500 civarında.
Evet. Erzin'in büyük köylerinden bir tanesidir sayın izleyiciler.
Tam sayım. Evet.
Burası mahalleye dönüşmüş. 600 hane az değil. Birçok nüfus yaşıyor burada. Mutlaka biz su eşittir hayattır diyoruz.
Evet.
Su olmazsa hayat da olmuyor sayın izleyiciler.
Amin.
İnsanlar da toprak ve sudan yaratılmış.
İnsanoğlunun yemiş olduğu her ne varsa toprak ve su, doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Ya sudan vazgeçemeyiz. O nedenle biz Hatsu'yu buradan göreve davet ediyoruz. Araştırmacı gazeteci olarak su eşittir hayattır diyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Buradan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a da selamlarımızı iletiyoruz.
Evet.
İçme sularına mutlaka acil önlem getirmesini istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Personel eksikliği varsa personel alsın efendim.
Tabii bizim su sıkıntımız yok.
Yani evet.
Suyumuz yetiyor. İçme suyumuz da yetiyor, sulama suyumuz da yetiyor. Sadece şebekelerimizde arıza var.
Sorun var.
Ayrıca Lütfü Savaş Bey'e teşekkür ediyorum. 150 bin TL para ayırmış kooperatifin sulama tesisi ihtiyacı için. Çok teşekkür ederim. Şimdi yapılanı inkar etmek doğru olmaz.
Evet.
Bizim bir içme suyumuz vardı.
Teşekkür ederim.
Yazın suyumuz kurudu. Kuyumuzun trafosu patladı. Telefon ettik. 3 günde geldiler, trafoyu taktılar. Büyükşehir daha yeni seçilmişti.
Evet.
Bunun için teşekkür ediyorum. Yani yapılanı inkar etmiyoruz ama yapılamayan için de rica ediyoruz. Yani ilgilenmelerini istiyoruz.
Evet. Ya iyi bir insan Sayın Lütfü Savaş,
Evet, iyi bir insan.
artı doçent doktor.
Evet.
Yani insanların sağlığını hepimizden daha fazla düşünüyor eminiz.
Evet.
Ancak personel yetersiz gördüğüm kadarıyla Hatsu'dan yapılanmayı yapmasını istiyoruz.
Evet.
10 ay bitti.
Evet. Evet.
11. aya gireceğiz neredeyse. Başka yerlerde de içme suyu sorununda sıkıntı olduğunu görüyoruz. Hep muhtar arkadaşlar, geçen Samandağ Defne ilçesine, Arsuz tarafına gittim. Hep köy halkını toplamış. Mahalle işte oldu onların hepsi de. Hayırsever vatandaşlarımız da muhtarımız da başında içme suyu sorunlarını gidermek için çalışıyorlar. Niye? Susuz kalmışlar. Birkaç yer 15 gün susuz olduğunu belirtti.
Evet, doğrudur.
Yani Defne ilçesinde arkadaşlarımız. O nedenle mutlaka içme sularına acil çözüm getirilmeli. Efendim sokaklarımız çamur toprak gördüğüm kadarıyla muhtarım.
Evet,
Yani bunların...
kanalizasyon yeni yapıldı, altyapı. Teşekkür ediyoruz, onun için de teşekkür ediyoruz Büyükşehir'e.
Evet. Evet. Evet.
İşte önce diyor şeyi değiştireceğiz. İçme suyu şebekesini değiştireceğiz.
İçme suyu şebekesi, evet.
Ondan sonra yol yapacağız diyor. Biz de bekliyoruz.
Evet.
Dört gözle bekliyoruz.
Yani o zaman sıraya koymuşlar. Buradan tekrar Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Lütfü Savaş'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Erzin'in köylerinden başlamış altyapının yapılmasına.
Evet, buradan başladı bu köyde.
Evet. Üst yapıya da geçecek inanıyoruz. Çünkü vatandaşımız artık bu çağda çamura basmasın.
Mutlaka.
Değil mi efendim?
Evet, aynen.
Tozdan da yazın kurtulsun diyoruz. Hataylı'nın da güveni tam. Doğru mu efendim? Muhtarlarımız da güveni tam Lütfü Savaş'a.
Güvenimiz tam da biz biraz Erzin dışarıda kalıyoruz gibi oluyor biraz.
110 kilometre çünkü değil mi? 110 kilometre.
110 kilometre, evet.
Burası biraz daha dışarıda, 115 kilometre sanki.
Evet, hizmet geç geliyor. Herhalde gözden ırak olan gönülden yırak olur mu derler. Öyle bir söz var.
Evet.
Biz biraz da Osmaniye'ye bağlanmayı istiyoruz. Bu 20 tane muhtar bir araya geldiğimiz zaman toplantılarda bunu dile getiriyoruz.
Osmaniye. Evet, evet.
Kaymakam Bey'e söyledik, belediye başkanımıza söyledik, olumlu karşıladı.
Mutlaka bir muhtarlar bir araya gelip imza toplayıp vatandaştan, evet, ondan sonra İçişleri Bakanlığı'na bu dilekçemizi ileteceğiz.
Bütün halktan imza toplayalım.
Bu seçimden önce olmaz, sonra olur.
Evet, sayın izleyiciler. Evet.
Seçimden önce olmaz zaten.
Bu seçimde olabilir, seçimden önce.
Milletvekili seçimden önce olmaz. Çünkü karar alındı. Herkesin nüfusu belli, milletvekili sayısı belli illerin.
Evet.
Biz Osmaniye'ye geçemeyiz şu anda.
Yani şimdi bir de işte belediyeler de nüfusa göre aynı İller Bankası'na da ödenek geliyor.
Elbette.
Vermek istemeyeceklerdir tabii. Bir de Hatay'ın özel konumu var burada. Biliyorsunuz
İl ilan et onun şeyi var, onu biliyorum.
o nedenle vermeyebilirler, size söyleyeyim.
Bu
Çünkü mesela Karaman'da, Konya'da Ereğli ilçesi 180 kilometre Konya'ya. İl olacak sonrası olacaktı mesela. Burası il olmak istemiyor da yani oraya katılmak istiyor.
evet, biz evet.
Böyle çok sorun olan yerler var ya Türkiye'de. Araştırmacı gazeteci olarak hep halkın sorularını dile getiriyoruz. 20 kilometre sayın izleyiciler Erzin, Osmaniye.
15 kilometre.
Ara yoldan 15 kilometre değil mi?
15 kilometre, evet.
Buradan yakın. Bir de kestirme kesen yol var sayın izleyiciler.
Tabii.
Asfalt ta Cumhuriyet tarihinde yapılmış bir bu yol. Doğru mu efendim?
Asfalt değildi, daha yeni asfalt oldu. Patikaydı burası.
Yeni mi oldu burası?
Yani patikaydı daha önce.
Evet, ben önceden yapılmış zannediyorum.
Yani 20 yıl önce patikaydı.
Evet, çok yani bayağı yakın sayın izleyiciler.
O
O nedenle halk, diğer muhtar arkadaşlarımızla da görüştük.
çok yakın.
Arkadaşımıza katılıyorum.
Evet, evet.
Bu dördüncü muhtarımız burada görüştüğümüz. Osmaniye iline bağlanmak istiyorlar.
Bağlanmak istiyoruz ilçe olarak.
Çünkü doğal hakları 15 kilometre, diğer köylerde işte mahalleye dönüşen 20 kilometre, burası 110 kilometre, 180 kilometre kâra geçecek.
Evet. Yani.
Vatandaşımızın cebinde kalacak. Git gel, çünkü mecbur ile gitmek zorundayız değil mi muhtarım?
Evet, tabii tabii tabii.
Evet. Evet muhtarım, başka ekleyeceğimiz konu var mı efendim? Sorunumuz var mı mahallemizin başka?
Mahallemizin su sorunu yok. İçme suyu olsun, sulama suyu olsun. Yani sularımız yeterli ama şebekelere bakıldığı takdirde, arızalar yapıldığı takdirde.
Evet. Onu çözmüşsünüz. Şebekeler yenilenecek. Evet. Evet.
Ondan sonra bir seçimden önce, büyükşehire geçmezden önce yani bir gölet sözü almıştık.
Evet.
DSİ'ye kadar programını götürdük.
Evet.
Devlet su işlerine kadar. Köyün üstünde çok güzel suyumuz var.
Evet.
Barajı kaldıracak şekilde sulama göleti. Biz bunu istedik. Tamam dedi.
Sulama göleti mi istiyoruz?
Evet evet tabii. İstedik zaten. Hükümetten istedik biz bunu.
Evet.
Büyükşehir olmazdan önce.
Çay var değil mi orada?
Var var var.
Akarı var.
Tabii tabii tabii.
Sayın izleyiciler, gölet mutlaka yapılmalı.
Kabul edildi.
Buradan Adana'nın Feke ilçesinde Sülemişli Mahallesi Muhtarı Hasan Gezer arkadaşımıza da selamlarımızı iletiyoruz.
Selam olsun.
Dağın tepesine sulama göleti yaptırmış. Hiç akarsuyu yok, yağmur suları yine doluyor.
Ya bak bak.
1500 dönüm arazi sulu tarıma geçirmiş.
Yani.
Çok değerli bir arkadaşımız. 3. dönem seçildi. Kendisiyle de her zaman görüşürüz. Güzel bir insan. İşte böyle biz sizin gibi, o arkadaşımız gibi çalışkan, vatandaşın ekonomisinin ekonomik olarak kalkınmasını, daha refah seviyesinin yükselmesi için muhtarlara ihtiyacı var diyoruz. Değil mi efendim?
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Size de başarılar diliyoruz muhtarım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.